Neden Petlas? Biz bir markayla çalışmaya karar verirken şunlara bakarız. bir. Piyasada aranan lastikler ve ebatları var mı? iki. Fiyat da rekabetçi mi? üç. Satın alacak kişi parasının karşılığını kalite anlamında alabiliyor mu? Bunların hepsi Petlas'ta var. Bu da bizi memnun ediyor. Ayrıca satışta aktif destek, hızlı sevkiyat da çok önemli. Bu yüzden her zaman Petlas, daima Petlas.
Bir müşterim Almanya'dan aracına dört tane Petlas marka lastik taktırmış ve tatil için Türkiye'ye gelmiş. Türkiye'de talihsiz bir kaza sonucu lastiğin bir tanesini patlatmış ve bize müracaat etti kendisi. Birebir aynı lastiğin montajını yaparak müşterimizi buradan uğurladık. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu global bir marka olmak demek. Bu müşteriye dünyanın her yerinde arka çıkmak demek. Zaten iyi olmasalar yüz otuz ülkeye ihracat yapamazlar. Yerli bir markanın sadece Türkiye'de pazar lideri olarak kalmayıp dünyada da kabul gören bir marka olmasından ve bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz.
Üretimde çok hızlılar. Lojistik gücü çok kuvvetli. Ürün ve ebat çeşitliliğinde çok iyiler. Müşterisinin ve bayisinin her zaman yanında. Petlas, lastik sektörünün milli gururu.
Petlas'ın ilk baştaki stratejisi Türkiye'nin lastiğini üretmek politikasıyla bu yola çıkmıştır ve kısa sürede pazarda kendine bir yer edinerek dünyada markalara gücünü ispatlamıştır. Ve ihracatta üst sıralara yükselmesi de başarının bir parçasını sembolize etmektedir. İnsanımızın dışa bağımlılığını lastik sektöründe sonlandırmıştır. Bu başarının bir parçası olmaktan ziyadesiyle mutluyuz.
Bizim lastik piyasası çok zor. Rekabet çok yoğun. Petlas bu zorlu piyasa koşullarında rekabetçi fiyatları ve geniş ürün yelpazesiyle her zaman arkamızda. Böyle markayla çalışılmaz mı? Bir de satış ekibinden çok memnunuz. Her ihtiyacımızda yanımızdalar. Yıllardır büyük bir aile gibi olduk. İnşallah bu ailenin uzun yıllar bir parçası oluruz ve birlikte büyümeye devam ederiz.
Neden Petlas? Türkiye'nin markası, dünyanın lastiği bir. Toprakta, tarımda, asfaltta, hızda, her yerde, havada, savaşan şahinlerde, SİHA'larda, İHA'larda. İki, bu kadar kısa zamanda bu kadar güzel ürünler çıkarttığı için. Üç, insanların ihtiyaçlarını en ucuz, en efektif biçimde veren tek firma. Onun için Petlas.